Merhabalar, hoş geldin, sefalar getirdin. Konu kazanımı, yani konu pekiştirme kazanımları, konu pekiştirme 15, yani analitik geometri fasikülünün son kazanımı, son pekiştirmesi. Hepimize hayırlı uğurlu olsun. Burada da bize 11 tane soru bekliyor. Biraz daha farklı soru tipleri de var, aynıları da var. Farklı farklı yöntemlerle çözmeye devam edeceğiz. Hazır ve nazır mıyız? Heyecanlı ve capcanlı derslere devam ediyoruz. O zaman bir an önce gelsin birinci sorumuz. Şöyle bir göz gezdirdiğimiz zaman şekildeki grafikte bir bitkinin boyunun yıllara göre değişimi gösterilmektedir. Buna göre dikildiğinde 1 metre olan bitkinin boyu kaç yıl sonra 14 metre olacaktır? Kaç yıl sonra 14 metre olacaktır? Şöyle uzatalım. T diyelim. Buraya T dedik. Kaç yıl sonra 14 metre olacaktır? Buraya 14 dedik. O zaman eğime bakacağız değil mi? Yine aynı şekilde eğimimiz normalde nedir? Uzatmıyorum denklem bulmakla. 3 bölü 2'dir. 3 bölü 2 eşittir. Şu aradaki mesafeye bakabiliriz. 11. Burası da nedir? T eksi 2'dir. 11 bölü T eksi 2. Buradan 3T eksi 6 eşittir 22'den. 3T eşittir kaç yapar? 28. Bir dakika, bir hatamız var mı acaba? Şöyle bir bakıyorum. T dedik. Buna göre 1 metre olan bitkinin boyu kaç yıl sonra 14 metre olur? Bir dakika, eğimini yanlış yazdım ama değil mi? Burası 2. 2 bölü 2'den 1 çıkacak. Hay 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 hay. Şimdi o zaman düzenleyelim. Tekten tekrar tekrar şuraya 2 yazdık. Tam 2 bölü 2 1, yani 11 eşittir t eksi 2'den t eşittir 13. Demek ki çok dikkat, çok dikkat etmek gerekiyor. Gerçekten en ufak bir dikkat eksikliği soruda yanlış hamle yapmamıza sebebiyet verecektir. Dolayısıyla sorumuzun doğru cevabı nedir? B seçeneğidir. Benim dediklerimi dinleme, yaptığımı yapma dermişim. Anlaştık mı? Evet, gelelim ikinci sorumuza. Diyor ki şekilde A ve B hareketlerinin yol zaman grafikleri gösterilmektedir. Buna göre A aracı harekete başlattıktan kaç saat sonra B aracına yetişebilir? Şimdi şöyle düşünebilirim. Yani bakıyorum birinci hareketli 2 saatte kaç kilometre yol alıyor? 80 kilometre yol alıyor. Normal mantığımı çalıştırıyorum. 80 kilometre yol alıyor. Diğer hareketli 2 saatte 2 saatte ne kadar yol alıyor? 40 kilometre yol alıyor.
O zaman 4 saatte bu 160 kilometre yol alır. Bu da 4 saatte 80 kilometre yol alır. Arada 80 kilometre fark vardı. 80 kilometre farkı 4 saatte kapatmış oldu değil mi? Demek ki 4 saatte aslında diğer aracı yetişir. Yani bu gayet açık ve net bir şekilde problem mantığıyla bu soruyu çözmeye çalıştık bu şekilde. Ve çözdüğümüzü düşünüyorum. Onunla beraber yani bunu nasıl yapabilirdik başka? Eğimle de yapabilirdik. Doğru denklemi de bulabilirdik sevgili arkadaşım. Yani şurada şu noktada birleştiklerini düşünelim. Şu noktada. Buradan aşağılara dikme indiriyorum. Ya bak anlık çözeceğim. Normalde notlarımda ben bunu nasıl çizmişim? Denklemlerini bularak çözmüşüm. Ama şimdi deneyeceğim izin verirsen. Yeri gelecek başka bir soruda farklı bir mantık kullanacağım. Buraya da A diyelim. Şimdi eğimleri kullanacağız. A'nın eğimi nedir? 80 bölü 2'den 40'tır. 40 eşittir A'ya göre yapalım önce bir. Şuna göre yani. Burası nedir? A'dır. Burası nedir? 80 bölü A bölü T'dir. Tamam. Buradan A eşittir 40T geldi. Devam ediyoruz. Diğerine bakalım. B'nin eğimi nedir? 40 bölü 2'den 20'dir. 20 eşittir. B'ye bakalım o zaman. Şu mesafemiz A eksi 80'di. Tabii ki bölü A eksi 80 bölü T. Buradan A eşittir 20T artı 80 gelecektir. Bunları birbirine eşitleyecek olursak 20T eşittir 80'den T eşittir 4 olarak çıkacaktır. Bu da sorumuzun doğru cevabı B seçeneğidir. İster eğim, istersen doğrunun denklemi de bulabilirdin. Anlaştık mı? Uzatmıyorum. Hemen 3. sorumuza geçiyorum. Gelsin 3. sorumuz. Geleceği varsa göreceği var. Şekildeki bir malın alış ve satış fiyatı arasındaki bağıntıyı gösteren grafik verilmiştir. Uyuma, uyuma. Buna göre 20.400 liraya satılan bir malın alış fiyatı kaç liradır diyor. Tamam, yani satış fiyatı 20.400 lira olan bir malın alış fiyatından bahsediyor. Eğimler yine eşit olacak değil mi? Buraya T diyelim. Evet, bunu bilmiyoruz. O zaman nedir? Eğimimiz nedir? 5 bölü 4 eşittir 2 20.400 bölü T diyebiliriz. Buradan T eşittir 16.000, yani alış fiyatı T diyoruz. Kaç geliyor? Sadeleştirmelerimizi yaptık. 16.320 geliyor. 16.320 uzatmıyorum lira. Evet. Malın demek ki alış fiyatı 16.320, o da sorumuzun doğru cevabı A seçeneğidir. Devam ediyoruz. Evet, bakın ikinci soruda benzer bir şekilde çözmüştüm değil mi? Aynı şekilde. Burada eğimi kullandık. İstersen yine eğimi kullanabiliriz. Artış miktarlarını da kullanabiliriz. Yani şöyle düşün. Şimdi birinci hareketli, yani şu A'dan bahsedelim. A. Hangisi A hangisi B aslında belli değil. Neyse A olarak düşünelim şunu. Birinci hareketli 2 saatte 8 metreküp su doldurmuş birinci havuz. O zaman şöyle düşünebilir miyim? 2 saatte 8 metreküp.
8 metreküp. Diğeri havuzu, diğeri de 4 saat, 2 saatte 4 metreküp. 4 metreküp su dolduracaktır. Tamam. Devam ediyorum. Şimdi şöyle yapalım. Arada 10 metreküp fark var değil mi? 10 metreküpü kapatmaları için 5 saatte bu ne yapacaktır? 5 saatte 20 metreküp yapacaktır. Bu da 5 saatte 5 saatte 10 metreküp su ne yapacaktır? Su dolduracaktır. Tamam, su miktarı. Aradaki fark 10 mu? 10 metreküp. Zaten aralarında 10 metreküp 18, birisi 20, birisi 10'du. 10 metreküp fark var mıydı aralarında? Vardı. Yani demek ki 5 saatte 10 metreküplük farkı kapatmıştır. O zaman kaçıncı saatte eşit olur diyor. 5. saatte. Buradan bulabildiğimiz gibi daha önce de yaptığımızda, hadi bu sefer de denklem bulalım. Ne dersin? Biraz değişiklik olsun. A noktası için bakalım. Eğimimiz kaç idi? A'nın eğimi. Şunu A olarak düşünmüştük. 8 bölü 2'den 4. MA 4. A'nın noktasını alalım 0'a 10. Hemen denklem bulalım. Y eksi 10 eşittir 4x. Buradan y eşittir 4x artı 10. Gelelim B'ye. B'nin noktası 0'a 20. 0'a 20. Eğime bakalım. Burası 4. Burası 2. 4 bölü 2'den 2. 0'a 20 eğim eşittir MB 2. Devam ediyoruz. Y eksi 20 eşittir 2 çarpı x'ten y eşittir 2x artı 20 gelecektir ki ne diyor? Kaçıncı saatteki depodaki su miktarları eşit olur. Bunları eşitleyecek olursak 4x artı 10 eşittir 2x artı 20. 2x eşittir 10, x eşittir 5 saat olarak çıkacaktır. Dördüncü sorumuzun da bu şekilde dördüncü cevap, doğru cevabı C seçeneğidir. Gelelim 5. sorumuza. Şöyle bir bakıyoruz. Yanda bir malın alış fiyatı X, satış fiyatı Y, aradaki bağıntının grafiği verilmiştir. Olan bağıntının grafiği verilmiştir. Buna göre bu maldan 750 lira kar elde edilir. Bak dikkat ediyorsun. Dikkat et burayı. Bu satış fiyatı, bu alış fiyatı. Karım benim 750, yani aradaki fark 750. O zaman ne yapmam lazım? Ben buraya, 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 buraya hemen geliyorum. Rengi de seçiyorum. Buraya bir nokta dediğim takdirde, A dediğim takdirde o zaman burası da ne olur? Yani biraz eğri çizdim ama affola, sen gördün artık. Neyse düz çizeyim. Düz çizelim. Karşıyı da birleştirdiğim takdirde ne olacaktır değerli arkadaşım? Burası A ise burası kârı olduğu için A artı 750 olacaktır değil mi?
A artı 750 olacaktır. O zaman eğimlere bakabilir miyiz? Eğimlere bakabilir miyiz? Bakabiliriz. A 250 olur değil mi? Şurası A artı 250, 500'ü çıkartırsak. A artı 250 bölü neresi? Burası A ise 300 çıkarsak A eksi 300. A eksi 300 eşittir değerli arkadaşım. Eğimimiz belli zaten değil mi? Normalde burası 300'dü, burası 200'dü, 3 bölü 2 idi. 300 bölü 200. Tamam, 3 bölü 2. O zaman 2A artı 500 eşittir 3A eksi 90. Buradan A eşittir. Ne yapacak? 90 mı? Bir dakika, bir dakika. Ne yapıyorum? Ne 90'ı ne 500'ü? Evet, 500 doğru. Burası A eksi 30 olur mu ya? A eksi 300 olur mu? 600 burası. 900 olacak. Düzeltiyorum. O da 1400 yapacak değil mi? A eşittir 1400 lira A alış fiyatı. Alış fiyatı 1400 lira olacak. Sorumuzun doğru cevabı B seçeneğidir. Geldik 6. sorumuza. Yandaki grafikte bir işletmecinin ana parasının yıllara göre değişimini göstermektedir. Ah keşke her işletmeci böyle olsa. Hele böyle sıkıntılı günlerde negatif, yani eksi 3 lira cepten para koymuş. 2 yılda kendini amorti etmiş, sıfıra çıkmış. Ondan sonra maşallah artıyor. Allah hayırlı kazançlar versin, ne diyelim. Evet, herkesin kalbine göre versin. Rabbim bol bol hayırlı kazançlar versin. Tabii sağlıklı güzel ömürler. Evet, şimdi buraya T dedik. T dedik. Ne diyor? İşletmecinin ana paranın negatif olması işletmenin borcunu göstermektedir diyor. Buna göre işletmecinin borcunun tümüyle ödedikten 6 yıl sonra ana parası kaç liradır diyor. Yani burası 6 yıl sonra ödedikten 6 yıl sonra o zaman burasının 8 olması gerekecektir. Ana parası kaç liradır diyor. Hay hay, çok kolay. Hiç denklem meklem bulmaya gerek yok. Eğimden bulalım. Alfa. Yaz be güzelim yaz. Nazlanma, yaz söyle, burası 6. Bazen böyle sıkıntı yapıyor. Nazlanıyor canım. Evet. Buraya da A diyelim, ana para. A bölü 6 eşittir. Nedir? 3 bölü 2. Buradan A eşittir. 2 ile 6 ile 2 sadeleşir. 3, 9 mu çıkacak? A eşittir 9 birim artık lira neyse, 9 milyon neyse, TL ise 9 lira artık neyse. Demek ki sorumuzun doğru cevabı D seçeneğidir. Geldik 7. sorumuza. Aha. Bir telefon şirketi her abonesinden aylık 10 lira sabit ücret almaktadır. Maşallah. O zaman 0'a 10 lira. Konuş konuşma 0'a 10 lira. 0'a 10 lira. Evet. Konuşmasının dakikasının 20 kuruş olduğu şirket dakikası, yani 20 kuruş eğimdir. Neden eğimdir?
M1 eşittir 20. Neden? Çünkü ücret, aldığımız ücret zaman. Aldığımız ücreti zamana böldüğümüz zaman dakikayı buluyoruz. Bölmek demek oran demektir. O da eğim demektir. Birinci eğimimiz 20. Gelelim ikinci eğimimize. Şirket 60 dakikayı geçtikten sonra 10 kuruşa düşmektedir diyor. O zaman M2 de eşittir 10 kuruş olacak. Şimdi başlangıç noktamız 0'a 10 olduğu için çat gitti, çat gitti. Evet, 0'a 10, 0'a 10, 0'a 10. Şöyle bakıyorum. Birinci bölgedeki eğimimiz M1'imiz 20 çıkacak. O zaman 24 bölü maşallah 24 bölü 60. Şimdi şöyle bir bakıyorum ama 24, 14 bölü 60. Bu 14 lira tabii 14 ne 14 bin, 14 bin 60'a böleceğiz. 20 gelir mi? Gelmesi mümkünat yok. Şuraya bakalım. Evet, burada 12 var. Burası 60. Tabii ki 12'yi değerli arkadaşım 60'a böler isek 12 bölü 60 değil mi? Buradan 0.2 gelecektir. Bu da 20 kuruştur. 0.2 lira. O da 20 kuruştur. Dolayısıyla burada yakaladık. Burada da var mı? Burada da var aynısı. Tamam, hay hay. Şimdi ikinci eğime bakalım. İkinci eğimimizde de 1 gelmesi lazım. Yani burası 1 bölü 10. Evet, 1 bölü 10 0,1 lira. Liras, o da eşittir 10 kuruş. Yani sorumuzun doğru cevabı nedir? D seçeneğidir. Geldik 8. soruya. Evet, heyecanlı ve cap canlı, cap canlı. Evet, cap canlı. Değil mi? Cap canlı geometride karşındayım. Şekildeki grafik bir gaz sobasının zamana bağlı olarak yaktığı gaz miktarını göstermektedir. Evet. Buna göre sobanın içindeki 2 bölü 3 litre gaz kalması. Aha, ben bunu ne notlarım arasında denklem bulmuşum. Ne gereği var bu kadar uğraşmaya? Gerek var mı denklem bulmaya? Eğim diyoruz değil mi? Eğim, eğim, eğim. 2 bölü 3 litre kalmış. Bunun karşılığında T olduğunu görelim. Biliyoruz. Eğimleri eşitleyelim. 2, burası 3. Eğimimiz nedir? 2 bölü 3'tür. Eşittir. Şu aradaki farka bakalım. 8 eksi 2 bölü 3 kaç yapar değerli arkadaşım? 8'den 2 bölü 3 çıkarsak 22 bölü 3 gelecektir değil mi? Burası kaç olacaktır? Yani şurası 22 bölü 3. Burası nedir? T eksi 3. O zaman 22 bölü 3 bölü T eksi 3. Bu üçler birbirini götürür ki 2 çarpı 3 eşittir 20, pardon 2 çarpı 3 olur mu canım? Ne yapıyorsun Ertuğrul Baş? Evet, dikkatli ol. 2t eksi 6 eşittir 22. Buradan t eşittir 14 mi geliyor? T eşittir 14 olarak gelmektedir. Yani 14 saat sonra sorumuzun doğru cevabı D seçeneğidir. İstersen doğrunun denklemini bularak da yapabilirsin. Eğim belli zaten. Noktamızın birisi ya 0'a 10 noktası alıp denklemde bulup onu 2 bölü 3 işleyerek de çözebilirdin. Onu da sana havale ediyorum.
Havale ediyorum, tekrar <laughs> ediyorum. Noktamız 0'a 10 içimde kalmasın arkadaşım. Bak daha iyi anlaman için uğraştım. Hadi bunu da kısa bir hatırlatayım. Eğimimiz zaten 2 bölü 3. O zaman nedir? Y eksi 10 eşittir 2 bölü 3 çarpı x eksi 0. Buradan y eşittir 2 bölü 3x artı 10. Bunu kaça eşitleyeceğiz? 2 bölü 3'e eşitleyeceğiz değil mi? Bunu 2 bölü 3'e eşitlersek buradan t'nin 14 geldiğini göreceksin. Geldik 9. sorumuza. Aha. Bu tabii yani şöyle bir baktığım zaman grafiğe göre iki musluk birlikte bir havuzu 2 saatte boşalttıktan sonra biri kapatılmış, diğeri 8 saat sonra havuzu boşaltmıştır diyor. Şimdi bizim burada bir kurgulamamız lazım. Kurguda neyi bulmamız lazım? Muslukların yani ikisini beraber kaç saatte doldurduğunu, bir bilinen musluğun kaç saatte doldurduğunu bulduktan sonra bilinmeyen musluğu havuz içi probleminden kullandığımız mantığı kullanarak bulacağız. Hazır mıyız? Mesela ben diyorum ki böyle kesirli ifadelerle uğraşmayı sevmiyorum. Buna 3V diyeyim. Bu da 2V olsun. Olmaz mı? Olur olur. Bal gibi olur. V. Dolayısıyla şimdi dedik ki havuzumuzun V yerine 3V olsun. Fark etmez işlem kolaylığı açısından. V litre 2 musluk 2 saatte. Değil mi? Tamam. O zaman 2 musluk 3V litreyi 2 musluk kaç saatte doldurur? Doldurur. Kaç saatte doldurur? Soru işareti eşittir 6 değil mi? 6 saatte. Demek ki 2 musluk beraber bu havuzu 6 saatte doldurabiliyormuş. Devam ediyorum. Şimdi ikinci kısma bakalım. İkinci kısma bakalım sevgili arkadaşım. 2V kısmı, 2V'lik kısmı tek musluk kaç saatte? 6 saatte mi dolduruyor? Yani 2'den 8'e 6 saatte dolduruyorsa. Pardon. 6 saatte doldurursa. O zaman 3V'lik kısmı değil mi? Havuzun tamamını yine tek musluk kaç saatte doldurur? Buradan soru işareti eşittir. 9 saat mi geliyor? 9 saat. Şimdi iki musluk beraber 6 saatte doldurursa yani 1 bölü 6 oluyor değil mi? Musluklardan birisi tek başına 1 bölü 9 saatte doldurursa 1 bölü 9, öbürünü de bilmediğimiz için yalnız başına kaç saatte boşaltırdı ya da doldurdu, boşaltırdı fark etmez. 1 bölü T diyebilirdik değil mi? Havuz işçi problemindeki mantık gereği. O zaman 1 bölü T eşittir 1 bölü 6 eksi 1 bölü 9. Paydaları eşitler düzenlersek buradan T'nin 18 geldiğini 18 saat olarak doldurabileceğini, boşaltabileceğini buluruz. Sorumuzun doğru cevabı bu şekilde. A seçeneğidir değerli arkadaşım. Geldik 10. sorumuza, adım adım ilerliyoruz. Şimdi hadi bakalım burada da iki mumun yandıktan sonra boylar arasındaki farkı bulunuz. 6 santim olduğu zamanı bulunuz. O zaman hadi denklem bulalım. 0,30 noktamız var.
Hay hay. Birincinin eğimi burası 20, burası 10. O zaman M1 eşittir eksi 20 bölü 10'dan eksi 2 yapacaktır, değil mi? Noktamızda 0'a 30. O zaman y eksi 30 eşittir eksi 2 çarpı x eksi 0'dan y eşittir eksi 2x artı 30 oldu. Tamam. Birincinin denklemini bulduk. Gelelim ikinci doğrumuzun denklemine. Tabii ki burası nedir değerli arkadaşım? Burası 20, burası da nedir? 15'tir. 20 bölü 15. O zaman M2 eşittir 20 bölü 15. Yani 20 bölü 15. 5'e bölersek 4 bölü 3. Tamam, noktamız zaten 0,30. Y eksi 30 eşittir 4 bölü 3x oluyor bu da. Buradan y eşittir 4 bölü 3x artı 30 olarak bulacak mıyız? Bulacağız. Aradaki farkın 6 santimetre olduğunu bizden istiyor. Hangi durumda? O zaman bunlar arasındaki fark, yani hadi bir renk daha seçelim. Farklı bir renge yönelelim. Farklı bir kaleme de yönelelim. 2x artı 30 eksi 4 bölü 3x artı 30 eşittir 6 olacak. Tamam, bunlar birbirini götürürse buradan x eşittir ne çıkıyor değerli arkadaşım? 9 çıkıyor. 6 ise 2 bölü 3'ü tamamı 9'dur. Dolayısıyla kaç dakika sonra? 9 dakika sonra aralarındaki fark 6 santimetre oluyormuş. Gel, bitti, geride bıraktık 10. soruyu. Gelsin 11. soruyu. Aha, güzel bir soru. Şekildeki bir şirketin kuruluşundan itibaren yıllara göre ana para ve kar miktarlarının değişim grafiği verilmiştir diyor. Hay hay. Yani şöyle yorumlayabiliriz. Mesela birinci yılın sonunda ana paramız 3 lira, karımız 2 lira. İkinci yılda, o zaman yazalım. Birinci yılda şöyle diyelim. İlk değişkenimiz ana para, yani ana paramız 2, 3, karımız 2. Değil mi? 3'e 2. İkinci yılda nedir ana paramız? 4. Ana paramız 4, karımız 2. 4'e 2. Üçüncü yılda değerli arkadaşım ana paramız kaç? Ana paramız 4, karımız 1. 4'e 1. Gelelim dördüncü yılda ana paramız dördüncü yılda ana paramıza şöyle bakıyorum 6, karımız 2. 6'ya 2 ve 5. yılda ana paramız 6, karımız 3. 6'ya 3. O zaman baktığımız zaman %50 var değil mi? Burada da %50 var. Demek ki hangi durumda %50 sevgili arkadaşım? İkinci ve 5. yıllarda kar oranımız %50 olduğu için bu da bize sorumuzun doğru cevabının A seçeneği olduğunu gösterir ki güle güle.
Pekiştirme 15'in de bu şekilde sonuna geldik. Hatırlatmak isterim, seviyesine göre testlerle ilgili kısmı daha sonra ilerleyen günlere bırakıyoruz. Şimdi hemen çembere geçiyoruz. Çemberin analitiği gelecek, müjdeliyorum sana. Kısa süre içerisinde çemberin analitiği videolarında karşında göreceksin. Kendine dikkat et. Görüşmek dileğiyle. Hoşça kal.